Merhaba, hoş geldiniz. Rojava'ya yönelik saldırılar devam ediyor. Son bilgileri paylaşmak istiyorum. Özellikle yirmi iki Kasım'da üç ayrı noktaya Rojava'da saldırı düzenledi. Türk SİHA'ları tarafından düzenlenen bu saldırıda en az iki kişi yaşamını yitirdi, beş kişi de yaralandı. Tabii ki bu saldırılar yeni değil. Yani sistematik olarak e, Türkiye'ye yönelik bu saldırılar hep devam etti. Son saldırılara baktığımızda, zamanlamasına ve karakterine baktığımızda özellikle son günlerde Rojava'da, Kuzeydoğu Suriye'de uluslararası DAEŞ karşıtı koalisyonla birlikte DAEŞ'e karşı etkili operasyonlar yapıldı ve sonuç da alındı. Aynı zamanda akaryakıt kaçakçılığı yapan şebekelere yönelik de saldırılar veya operasyonlar yapıldı. Burada da belli bir başarı elde edildi. Tam da böyle bir süreçte sanki bütün bunlara yönelik bir misilleme saldırıları yapılır gibi saldırılar yaptı Türkiye. Aslında bütün bunlara misilleme saldırısı demek yanlış olmaz. Sadece bu son saldırılar kapsamında düş, söylemiyorum bunu. Daha önce de yani sürekli böyle DAEŞ'e yönelik etkili eylemler ne zaman yapılsa Türkiye hemen harekete geçiyor ve bu, bu tür saldırılar e, düzenliyor Rojava'ya yönelik. Şimdi tabii bir diğer boyutu da e, özellikle yedi Ekim'de Hamas'ın İsrail'e saldırması, e, İsrail'in karşılık vermesi, Gazze'de bir insanlık dramının ortaya çıkmasıyla birlikte de e, Türkiye yeniden rol kapmak e, istedi. Yani bu felaketten aslında <clears throat> faydalanmak e, istedi. İnsanların ölümünden e, faydalanmak istedi. Bunu Suriye Savaşı'nda e, yaptı, e, Libya'da yaptı, Karabağ'da yaptı, son olarak Ukrayna Savaşı'nda yaptı. E, yeniden böyle bir tüccar gibi, yani bir yerde savaş çıksın ya da kışkırtıyorlar kendilerini. E, Hamas, DAEŞ ya da El Nusra gibi çete yapılar adına da masaya oturup e, dünyayla, dünya devletleriyle e, konuşmak, pazarlık yapmak istiyorlar. Bunu yaparken de e, şunu yapıyorlar, yani biz Kürtleri öldüreceğiz, Kürtlere karşı e, saldırılar düzenleyeceğiz, bir soykırım operasyonu sürdüreceğiz. E, hem sesinizi çıkarmayın, çıkartmayın hem de e, yetmiyor, destek verin bize. E, şimdi tabii ki bunun uluslararası güçlerin desteğiyle de Kürtlere yönelik sekiz yıldır kesintisiz saldırılarını sürdürüyorlar. Bunlar, bu saldırıların önemli bir kısmı da e, Rojava'da yapıldı, Rojava'ya yönelik yapıldı ve Rojava'da kentler işgal edildi. Yani Efrin, e, Grispi, Serikani başta olmak üzere yine Suriye kentleri, Arapların yoğunlukla yaşadığı bölgeler de e, işgal edildi. İdlib bunlardan e, bunların başında geliyor. Tabii e, Cerablus, Elbab gibi yerler işgal edildi. Burada Kürtler de bu bölgelerde e, yaşıyor ve bu halen e, devam ediyor. Yani e, bu son saldırılarında e, bu kapsamda geliştiğini e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir haber yine bu Hol kampından e, yine Rojava'ya gitmişken onu da sizlerle paylaşayım. E, uzun bir süredir e, özerk yönetimle e, Irak e, devlet arasında varılan bir anlaşma vardı. E, bu anlaşma çerçevesinde e, Hol kampında bulunan Irak vatandaşı e, DAEŞ'lerin aileleri, kadınlar, çocuklar başta olmak üzere e, Irak'a iade edilecekti. E, daha önce bu süreç başlamıştı. E, birazdan ekranlarınıza getireceğim. Yeni bir kafile Hol kampından e, güvenlik önlemleri altında e, ayrıldı ve e, Irak'a e, gidiyorlar. E, ana haber ajansının geçtiği görüntü bir göstereyim size. E, e, bir süredir tabii bu e, özellikle Suriye ve Irak vatandaşı olanlar Hol kampından e, çıkartılıyor. E, Irak vatandaşı olanlar Irak'a, Suriye vatandaşı olanlar da işte aşiretlerle yapılan bir takım anlaşmalar e, neticesinde serbest bırakılıyor veya e, belli yerlere e, gönderiliyor, belli kamplara e, gönderiliyor. Başından beri bu Hol kampı meselesinde güvenlik sorunu yaşanıyordu. Türkiye sürekli buraya yönelik e, burada bulunan DAEŞ'leri örgüt, örgütlüyordu, kaçırıyordu. Pek çok hani, e, tehlikeli bir boyut almıştı. P S D e, pek çok defa buralara operasyon düzenledi. İşte bu otobüsler gördüğünüz gibi e, yedi yüz e, bu kafile, bu etapta yedi yüz mülteci ya da aileler e, Irak'ın Ninova valiliğindeki e, Yada kampına gidecekler. E, bu iade edilenlerin çoğu e, Irak'ta da gözetim altında DAEŞ'lerin aileleri e, bulaşmış e, ama bunlar tabii tutuklu e, ya da hükümlü statüsünde değildi Hol kampında bulunanlar. E, fakat yani hükümlü e, e, statüsünde olanlar zaten cezaevlerinde e, tutuluyor. Kuzeydoğu Suriye'de ve Rojava'da en bilinen e, kamp, kampların başında Hol kampı e, geliyor. Bu haberi de böyle sizlerle paylaştıktan sonra e, Rojava'dan bir diğer haberle devam edelim. Bu da son derece e, önemli bir e, haber. Özellikle bu e, Gazze'deki, yani İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve e, Gazze'lilerin kendi topraklarını terk etmesi e, sonucu e, Türkiye, Katar e, gibi ülkeler bunu bir fırsata dönüştürmek e, istiyorlar. Ekranda gördükleri, gördüğünüz e, yerleşim yeri yeni. Türkiye tarafından, Katar e, tarafından inşa ediliyor. E, bunlar Filistinli e, mülteciler için e, inşa ediliyor buralar. E, ekranda gördüğünüz e, üzere de e, Mescid-i Aksa'ya benzeyen e, tabii e, yapılar da inşa etmişler. E, amaç e, Gazze'den Türkiye'ye gelen işte yaralı veya insani e, e, koridor e, oluşturup Türkiye'ye getirecekler, tedavi edecekler. E, hemen ardından da geçici yerleşim yerleri adı altında buralara yerleştiriyorlar ki e, kentler, kasabalar e, inşa ediyorlar. Bu iki bin on sekiz yılında başladı aslında. Yani sadece bugünkü bir mesele değil. iki bin on sekizde e, başlayan bu süreç halen devam ediyor. E, yüz binlerce insan, e, Türkiye'de mülteci olan e, kişiler ve e, işte Türkiye'nin denetiminde olan çetelerin aileleri buralara yerleştirildiler. E, bu halen de devam ediyor. Şimdi de e, Türkiye bunu fırsata e, dönüştürüp e, şöyle bir şey yapıyor. E, özellikle bu Gazze şeridindeki, yani Filistinli e, ailelerin e, getirip işgal altındaki e, Efrin köyleri ve kasabalarına inşa ettikleri bu e, kentlere veya kasabalara yerleştirmek istiyorlar. Alınan bilgilere göre özellikle e, Rojava gündemi e, tabii hesabı e, Twitter üzerinden bu önemli bilgileri de paylaştı. Oradan takip edebilirsiniz. E, üç bin e, aile, yani ilk etapta e, alınan bilgilere göre üç bin ailenin e, inşa edilen bu kentlere veya yerleşim yerlerine e, yerleştirilmesi e, planlanıyor, e, düşünülüyor. Şimdi hatırlarsınız daha önceki e, süreçlerde de, yani bu mültecileri yerleştirme adı altında e, aslında Avrupa Birliği ülkelerinden de Türkiye para aldı. E, destek alıyor. Yani bu Gazze şeridinden çıkan ve götürüp buraya yerleştirilen insanlar da aslında bu proje kapsamında yapılıyor. Temel nedeni şu: Avrupa diyor ki mülteci bize gelmesin. E, Türkiye'de mültecileri sürekli Avrupa Birliği ülkelerine karşı bir şantaj aracı olarak kullanıyor. E, dolayısıyla e, götürüp yani işgal edilen yerlere e, yasa dışı şekilde bir kentlerin inşa edilmesi, demografik yapıyı değiştirme, değiştirmelerine göz yumuluyor. Yani Avrupa Birliği ülkeleri de buna göz yumuyor. Çünkü götürüp bu mültecileri e, Efrin'e, köylerine, kasabalarına yerleştiriyorlar ama buranın sahipleri var. E, burada Kürtler de göçe zorlandı. Yani yüz binlerce e, Kürt göç etmek zorunda kaldı. E, Efrin'in yüzde doksan sekizi Kürtken nüfus, nüfusu bugün dönüp baktığımızda bu oran yüzde yirminin, hatta kimi rakam kaynaklara göre yüzde onun altına düşmüş durumda.
Bu Grispi Serikani'de de e, tablo farklı değil, e, benzer. E, o açıdan şimdi bu çok tehlikeli bir girişim tabii. Yani burada e, insanlığa karşı da bir e, suç e, e, işleniyor. E, bu işe, iş içerisinde tabii e, Ankara, e, Doha, Filistin işte yönetimiyle de konuşulduğu söyleniyor. İşte Hamas'ta e, bazı körfez ülkeleri, özellikle Katar e, bu işin e, başını çekiyor. E, iki bin on sekiz yılından beri de e, bu model e, uygulanıyor ama son olarak işte Filistinleri de e, yerleştirmek e, istiyorlar. Yani Ezidiler ağırlıklı olarak yaşıyordu. Yerinden yurdundan ettiler. Kürtleri yerinden yurdundan ettiler. E, Birçok tabii kasaba, köy inşa ettiler. E, Bunu Birleşmiş Milletler de biliyor, Avrupa Birliği ülkeleri de biliyor ama göz e, yumuyorlar. E, Buradan boşaltılan Kürtler de, yerinden yurdundan edilen Kürtler de göç yollarına düşüyorlar. İşte denizlerde e, boğulan pek çok mültecinin e, Efrinli, Kobanili veya Rojavalı olduğunu görüyoruz. E, Buradaki insanlar da yerinden yurdundan edindiği için kendilerine yeni, yeni yurtlar arıyorlar. Avrupa Birliği mülteci gelmesin diye bu e, yasa dışı e, o yerleşim yerlerine göz yumuyor e, ve hatta destek veriyor, para veriyor ama diğer taraftan yerinden yurdundan edilen insanlar e, göç yollarına e, düşüyorlar ve yönünü Avrupa'ya veriyorlar. Yani böyle de bir e, durum. E, Türkiye, Ankara yönetimi, Erdoğan yönetimi e, İsrail'i eleştiriyor. E, yasa dışı yerleşim yerleri Filistin topraklarında inşa ediliyor e, diyor. E, doğru bu ama yanlış kişiler doğru şeyi söylüyorlar. Aynı şeyi, aynı modeli e, Kürtlere karşı uyguluyorlar ve Efrin'de e, bu şekilde demografik yapıyı değiştiren e, projeler e, hayata geçiriyorlar. E, buna tabii ki dur demek lazım. Bunun önüne geçmek lazım. Bu çok tehlikeli bir durum. Bu aynı zamanda yeni savaşların da e, tetiklenmesi anlamına geliyor. Önemli bulduğum için bunları sizlerle paylaşmak istedim bugün içerisinde. E, elbette ki e, Rojava'da, e, Güney Kürdistan'da, Kuzey Kürdistan'da olup bitenleri e, bu ekranlardan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu kadar. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.